Merhaba arkadaşlar, Bakan Koca'dan müjdeli haber. Düşüş yaşayan illeri açıkladı ve önemli açıklamalarda bulundu. Fahrettin Koca zaten her gün sosyal medya hesabından önemli açıklamalarda bulunuyordu. Bugün ise gene önemli açıklamada bulundu. Sizlere bu açıklamayı ayrıntılı şekilde aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız ve son dakika haberlerden haberdar olmak için bildirim kutucuğunu açmayı unutmayınız. Hadi hep beraber Fahrettin Koca'nın açıklamasına bakalım. Hafta içi ve hafta sonu yasakları olmak üzere kısıtlamalar devam ederken illerdeki vaka düşüşlerinin müjdeli haberini Bakan Koca verdi. Bakan Koca, Bursa günlük vaka sayısında son bir hafta içinde %50 düşüş oldu. Gerçekten çok ciddi bir rakam. Bursa'da yarı yarıya bir düşüş olduğunu açıkladı son bir haftada. Yatak doluluk oranı %55. Yani yatak doluluk oranında Bursa'da yatakların doluluk oranı yarısı kadar, Bursa'nın yarısı kadar. Yoğun bakım doluluk oranı %73 dedi. Yoğun bakım doluluk oranı epey fazla diyebiliriz. %73'lük oran gerçekten az bir rakam değil. Açıklamasını da yaptı. Detayları da aktardı. Detaylar da şöyle. Bakan Koca, Kayseri vaka düşüşü %35, yatak doluluk oranı %58, yoğun bakım doluluk oranı ise %67. Tekirdağ vaka düşüşü %60, yatak doluluk oranı %43, yoğun bakım doluluk oranı %59. Bursa günlük vaka sayısında son bir hafta içinde %50 düşüş oldu. Yatak doluluk oranı %55, yoğun bakım doluluk oranı %73. Konya vaka düşüşü %50, yatak doluluk oranı %52, yoğun bakım doluluk oranı ise %66 açıklamasında bulundu Fahrettin Koca. Sizlere son dakika haberleri ve ayrıntıları aktarmaya devam ediyoruz. Peki siz koronavirüs hakkında ne düşünüyorsunuz ve tablolar gerçek mi yalan mı? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.